Sevgili yaylar, harika bir yıla, 2026'ya hoş geldiniz. Bu anlatacaklarım önümüzdeki yıl için sizin kişisel yol haritanız olacak. Hazır mısınız? Çünkü sınırlar falan kalmayacak. Hadi şöyle bir soruyla başlayalım bakalım. Düşünün, 2026'da önünüze iki seçenek konsa, hayatınızın aşkı mı yoksa rüyalarınızı süsleyen o seyahat mi? Hangisini seçerdiniz? Ama durun, hemen cevap vermeyin. Çünkü işin ilginç yanı, evren bu yıl size neden ikisi de olmasın diye sorabilir. İşte 2026 sizin için tam olarak bu demek. Ciddiyet ve maceranın dansı. Yani birbirine zıt gibi görünen iki devasa kozmik gücün size bir o yana bir bu yana çektiği inanılmaz dinamik bir yıl olacak. Şimdi bakın, bir köşede Satürn var, sizin aşk evinize gelmiş, diyor ki artık oyun oynamak yok, ciddileşiyoruz. Yani ilişkilerde sorumluluk zamanı. Diğer köşede ise sizin kendi gezegeniniz, şansın ve maceranın efendisi Jupiter var. O da diyor ki bırak şimdi ciddiyeti, pasaportları hazırla, dünya turuna çıkıyoruz. İşte 2026'daki bütün olay bu iki ses arasında o mükemmel dengeyi bulabilmekte. Peki bu denge nasıl kurulacak? İşte işin sırrı burada, zamanlama. Yılın ilk yarısını bir tür hazırlık kampı gibi düşünün. O büyük maceralara atılmadan önce şöyle bir finansal bahar temizliği yapmamız gerekiyor. Yılın ilk 6 ayı, yani Ocak'tan Haziran'a kadar Jupiter sizin başkalarından gelen paralar evinizde olacak. Yani bu ne demek? Miraslar, krediler, eşin geliri, borçların kapatılması, bütün bu konularda sanki evren size bir can suyu veriyor. O büyük yolculuklara çıkmadan önce cepleri doldurmak, sırtımızdaki finansal yüklerden kurtulmak için harika bir fırsat.
Ve tabii tam da bu sıralarda Şubat'tan itibaren Satürn de sahneye çıkıyor ve diyor ki tamam parayı hallettik ama aşk hayatı ne olacak? O sizin meşhur flörtöz özgür ruhunuz var ya, işte Satürn onu biraz dizginleyip daha kalıcı, daha olgun ilişkilere yönlendirecek. Şaşırmayın, en asla evlenmem diyen yaylar bile kendini bir anda evlilik planları yaparken bulabilir.
Ve evet, o hazırlık dönemi bittiğinde, bütün temizlik yapıldığında yılın ikinci yarısıyla birlikte sizin için altın çağ başlıyor. Hani roketin fırlatma rampasında geri sayımı biter ya, işte o an bu an. Temmuz'dan sonra Jupiter Aslan Burcu'na geçiyor ve kelimenin tam anlamıyla şov başlıyor. Bakın bu bir yay burcunun 12 senede bir yakaladığı en büyük şans döngüsü. Yurt dışına taşınmak mı dediniz? Tam zamanı. Akademik bir kariyere başlamak harika. Kitap yazmak, medyada parlamak, uluslararası bir iş kurmak, hatta belki de yurt dışında hayatınızın aşkıyla tanışmak. Artık sizi tutan hiçbir sınır yok.
Peki tamam, potansiyel bu kadar büyük ama bu devasa değişimlerin fitilini ne ateşleyecek? İşte burada senaryoya yılın kader anları giriyor. Tutulmalar. Bunlar hayatınızın gidişatını değiştirecek bir nevi yol ayrımları gibi olacak.
Hızlıca takvime bakalım. Şubat'ta yeni fikirler geliyor, Mart'ta kariyerde bir sayfa kapanıyor, Ağustos sonunda aile ve yuva konuları ön planda. Hepsi önemli ama asıl odaklanmamız gereken bir tarih var. Bakın o roketle işaretlenmiş olan. Evet, işte bu. 12 Ağustos'taki güneş tutulması. Bu, yılın zirve noktası, büyük final. Buna kadersel bir sıçrama anı diyebiliriz. O büyük yurt dışı hayaliniz, o akademik hedefiniz, o medya projeniz, ne varsa evrenin tam desteği arkanızda olacak. Hani yay burcunun sembolü ok ve yaydır ya, işte o oku fırlatacağınız gün tam olarak bugün. Şimdi bu kadar heyecan verici fırsattan bahsettik ama unutmayın, zamanlama her şeydir. O yüzden şimdi işin en pratik, en elle tutulur kısmına geliyoruz. 2026'da doğru zamanda doğru hamleyi yapmak için stratejik takvimimiz. Çünkü gökyüzü her zaman gazla demez, bazen de frene bas der. Yıl içinde özellikle önemli imzalar, kariyer değişiklikleri gibi konularda kesinlikle ama kesinlikle uzak durmanız gereken 3 kritik dönem var.
Bakın, bu tarihler çok önemli. Birincisi ve en tehlikelisi Ekim-Kasım ayları. Arkadan iş çevirenler, hukuki sıkıntılar, ihanetler çok riskli. İkincisi Haziran sonu ve Temmuz ayı. Burada da finansal bir kriz riski var, maaş pazarlığı falan yapmayın. Üçüncüsü de Şubat sonu Mart başı. Bu dönemde de ailevi meseleler yüzünden mantığınızı kaybedip yanlış kararlar alabilirsiniz. Bu üç döneme dur işareti koyuyoruz.
Tamam, yapmaları anladık. Peki ne zaman yapacağız? Aklınızdaki soru bu, biliyorum. Merak etmeyin, şimdi de yeşil ışığın yandığı 2026'nın en parlak, en güvenli zamanlarına geliyoruz. İşte bu tablo 2026 için sizin kopya kağıdınız. Bence hemen bir ekran görüntüsü alın, telefonunuzda dursun. Bakın, yurtdışı işleri için en iyi zaman Temmuz-Eylül arası. Büyük bir yatırım yapacaksanız veya borç kapatacaksanız Nisan-Haziran. Evlilik, nişan gibi önemli kararlar için Haziran ve Ağustos ayları şahane ve o büyük kariyer sıçraması için kesinlikle Ağustos. Yanlarında da riskli dönemler yazıyor. Bu tablo sizin bütün yılı planlamanız için yeterli. Şimdi bütün bu anlattıklarımızı birleştirdiğimizde 2026 için sizin ana göreviniz, ana misyonunuz ortaya çıkıyor. Ve o misyon çok net. Sınırları aşmak. Bu görevi de en güzel şu cümle özetliyor bence. Oku fırlat. Ne kadar uzağı hedeflersen oraya gideceksin. Sevgili yay, 2026'da küçük oynamak, alçaktan uçmak yok. Vizyonunuzu alabildiğine, görebildiğiniz en uzak noktaya kadar genişletin. Özetin özeti şu. 2026 sizin için kafesten çıkış yılı. Plan da çok basit aslında. İlk 6 ay o kafesin kapısını tıkayan maddi yüklerden, borçlardan kurtuluyorsunuz. İkinci 6 ayda ise o kapıyı sonuna kadar açıp pasaportunuzu elinize alıyor ve hayallerinize doğru uçuyorsunuz. Yani önce temizlik, sonra özgürlük.
Peki, bütün bunları duyduktan sonra size soruyorum. Sizin 2026 rotanız nereyi gösteriyor? O hayalini kurduğunuz uzak ülke mi? Yoksa sizi bambaşka bir insan yapacak o eğitim mi? Ne olduğunu şimdiden düşünmeye, hayal etmeye başlayın. Çünkü unutmayın, 2026'da evren sizin takımınızda oynuyor.